Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bu videoda sizlere sahip olduğum kamp malzemelerimi anlatacağım. Şimdi öncelikle benim bir motorum var. Videolarımı izlerseniz eski videolarımı da sevinirim. MondialSfc50 motorum var. Şimdi şöyle bir kaskım var arkadaşlar. Cross kaskı. Böyle bir kaskım var. Buraya kamera bağlama aparatı taktım. Eldivenlerim var. Ve videoları çekebilmem için bir göğüs aparatım var. Telefonumu buraya takıyorum. Sonrasında tabii ki kamp deyince aklımıza ilk gelen şey çadır. Böyle bir çadırım var. Decathlon'dan almıştım. Çok oldu ben alalı. Şimdi zaten üretimi yok diye biliyorum. Arpenaz 3 değil bu arada. Arpenaz 2 benim çadırım. 2 kişilik. Bu dış kabı, şu 3 yazan kap yani kaybolduğu için Decathlon bana bu şekilde, yani rica ettim. Bana bu şekilde temin ettiler. Ücretsiz bir şekilde vermişlerdi. Teşekkür ediyorum. Dayanıklı bir çadır arkadaşlar. Uzun yıllardır kullanıyorum. Yani bir 5-6 yıldır kullanıyorum. Yağmur yağdı, kar yağdı, karda kullandım, yağmurda kullandım, güneşte kullandım. Yani 2-3 ay boyunca hiç kaldırmadan çadır attığım günler oldu. O zamanlarda kullandım. Şimdi çadırım böyle arkadaşlar. 3 parça. Böyle bir dış tentesi var. Böyle bir iç aksamı var. Ve bu çubukları var. Bunu bir kenara bırakalım. Kurulmuş halinde size göstereceğim. Sonra böyle bir matım var arkadaşlar. Güzel bir mat. Kalın. Böyle bir kamp masam var. Katlanılabilir. Kare olmaması beni mutlu ediyor. Yani kare şeklinde katlandığında kare olsaydı motorumda pek taşıyamayacaktım. Ama bu şekilde arkaya kolayca takıp taşıyabiliyorum. Sonra bir uyku tulumum var. Yine Decathlon'dan. Arpenaz 15. Bu yazlık bir uyku tulumu. Kışın pek etkisi yok. Yani yaz aylarında, ilkbahar, sonbahar ve yaz aylarında kullanılabilecek bir tulum. Bu da güzel. Şimdi böyle malzemelerimi ilk önce anlatayım tek tek arkadaşlar. Ondan sonra da bunları kurup size göstereceğim. Böyle bir küreğim var. El yapımı. Şöyle kullanıyorum.
Bu bana hediye. Erda abim var. Teşekkür ederim. Kendi el emeğiyle bunu bana yapıp hediye etti. Bunu hem kampta kullanıyorum hem de ben arama kurtarma faaliyetlerine katılıyorum arkadaşlar. Afet zamanlarında. Oralarda da çok işe yarıyor. Böyle bir küreğim var. Hemen sepetimi açıyorum. Burada bir lastik tamir kitim var, herhangi bir şey olursa diye. Güzel bu arada, kullandım. Daha önce arkadaşım motorunda kullandık bunu. Güzel. İşe yarıyor. Alabilirsiniz. Burada bir yedek benzinim var her zamanki gibi. Şimdi bıçaklarım var arkadaşlar. Diğerini de bir bulayım. Buraya koymuştum. Evet. Yeri gelmişken hemen çantamdan da bahsedeyim. Arpenaz 40. Bu çantayı da yine Decathlon'dan almıştım. 10 yıl garantili. Ve gerçekten bu çantayı çok zor şartlarda kullandım arkadaşlar. Maksimum alabileceğim bütün verim şartlarında denedim. Hiçbir sıkıntısı yok. Ne bir yerinde yırtılma oldu, ne bir yerinde bir zedelenme oldu. Yani şu kısım önemli değil. Bunlar file. Bu da zaten balta falan taktığım için oldu. Ama gerçekten hakkını veren bir çanta. 10 yıl garantili dediğim gibi. Ya, mükemmel bir çanta. Ben bu kadar sağlam bir çanta görmedim. Yani kullanmadım. Onun haricinde baltam var arkadaşlar. Bu da el yapımı yine. Kastamonu'da Ömür Bıçak Atölyesi. Abimden aldım. Ömür abimden. Güzel bir balta, tamamen devam ediyor. Yani saplı bir balta değil. Tamamen çelik bir balta. Kabzası falan da güzel. Kılıfı güzel. Şöyle şeklinde göstereyim size. Burada kemere takma yeri var. Kılıfı güzel. Deri biraz yapışabiliyor. <laughs> Şekli böyle arkadaşlar. Ucu gerçekten çok keskin. Bu kısmını kullanabilirsiniz. İşinize yarar. Herhangi bir kazma gibi kullanabilirsiniz. Bir şeyler kırmak için kullanabilirsiniz. Burada takma yeri var. Ve bushcraft içinde ideal bir ürün. Yani bir şeyler yontacaksanız burasından tutarak da kullanabilirsiniz. Baltam da bu şekilde. Güzel bir çelikten balta. Sonra şöyle bir bahço. Bahçe diyorum ama inşallah doğrudur. Bahko da olabilir. Bir bıçağım var. Yine paslanmaz çelik. Biraz temizlemeyi unutmuşum. Bıçağım gerçekten çok güzel. Bakın tutuşu, kullanışı falan güzel. Hem normal kullanabilirsiniz hem bunu da kullanabilirsiniz böyle. Bu kını da güzel. Burası da güzel. Bahço'dan hariç bir Mora Knife bıçağım var.
Şimdi arkadaşlar buraya değinelim. Bakın üstünde paslanmalar görüyorsunuz. Bu bıçak karbon bir bıçak. Şurada yazıyor ama pek görünmüyor pastan dolayı. Karbon bir bıçak arkadaşlar. Bunun da şekli ve tutuşu güzel. Kullanımı gayet rahat. Herhangi bir sıkıntısını görmedim. Ağzı da keskin. Bu bıçağın bir özelliği var arkadaşlar. Dediğim gibi karbon olduğundan dolayı bunu mesela kullandınız. Bugün kullandınız akşama kadar. Akşam olduğunda artık kullanmayacaksınız birkaç gün. Bunu herhangi bir yağ ile yağlayıp yağlı bırakarak kınına koyup muhafaza etmeniz gerekiyor. Yoksa dediğim gibi böyle paslanmalar ortaya çıkıyor. Bu da geçiyor ama üzülmeyin. İnce zımparayla zımparaladığınız zaman ve yağladığınız zaman bu karbonlar gidiyor. Yani pardon, karbonlar demişim, paslar gidiyor. Bu da güzel bir bıçak. Gayet keskin ve kullanışlı. Onun haricinde şöyle bir lambam var arkadaşlar. Kamp lambası. Bakın bu güneş enerjili. Burada güneş enerjisi panelleri var. Aynı zamanda buradan şarj edebiliyorsunuz. Şöyle bir ayağı var. Bakın güneşi alınca yanmaya başladı. Bunun kumandası vardı. Kumandasını getirmeyi unutmuşum. Kumanda ile çalışıyor. Farklı modları var. Evet, gerçekten şu an çok pişman oldum. <laughs> Kumandasını getirmeyi unutmuşum arkadaşlar. Kumanda ile çalışıyor bu. Ben bunun kumandasını unuttum. Şu düğmeye bastığımda yanması lazım ama yanmadı. Neyse, bunu tekrardan ben size gösteririm. Burada bu çakar lambalar var. Bunu kullanabiliyorsunuz. Sinek modu var. Bunu açtığınızda sivrisinekler falan yaklaşmıyor, sinekler falan. Burada enerji modlarını görüyorsunuz. İşte kumandasından parlaklığını artırabiliyorsunuz. Modunu değiştirebiliyorsunuz. Yanıp söner yapabiliyorsunuz. Birçok modu var. Ya gerçekten özür dilerim. Bunun kumandasını unuttuğum için çok muzdarip oldum şu anda. Bu da böyle kalsın. Bunu bir kamp atarsam size çekip göstereceğim arkadaşlar. Sonra şöyle bir sandalyem var. Katlanır bir sandalyem. Çok küçük, görüyorsunuz. Yani şöyle karışımla göstereyim. Hemen hemen 1,5 karış büyüklüğünde katlandığında böyle oluyor. Fazla yer kaplamıyor. Bunu da buraya atalım. Açıp göstereceğim en sonunda zaten. Bir radyom var. Nostalji bir radyom var.
Bunu da böyle bırakalım. Şimdi şöyle bir çantam var arkadaşlar. Bu aynı zamanda termos çanta diye geçiyor. Şöyle yapalım, açalım içini. Neler var bir göstereyim. Bir çöp poşetim var. Araziye gittiğimde geride çöp bırakmıyorum. Şöyle bir eldivenim var, iş eldiveni. Lazım oluyor ağaç falan keserken. Şöyle bir dana derisi eldivenim var. Bu gerçekten güzel. Sıcak şeyleri tutabiliyorsunuz. Hiç hissettirmiyor. Elime taktığımda da böyle dana derisi bir eldivenim var. Bunu da yerine koyalım. Kabı falan da güzel. Şöyle bir testerem var. Bunu hırdavatçıdan almıştım. Ama güzel kesiyor. Ağzı falan iyi. Katlanın olması da tabii ki kamp malzemeleri açısından işimize yarıyor. Bardağım var. Bu pek önemli değil arkadaşlar. Bunu her zaman alabilirsiniz. Powerbank'im var 2 adet. Şarj için lazım oluyor. Şöyle bir kamp lambam var. Bunu çadırın içine asabiliyorsunuz. Burada bir askılığı var. Dışarıda da kullanabilirsiniz herhangi bir oduna bağlayıp. 3 tane pille çalışıyor. Pilleri yanıma almayı unutmuşum. Şöyle bir kafa lambam var. Gerçekten kafa lambası akşam lazım oluyor kampta. Şöyle bir çakım var. Bunu da yine bu küreyi yapan abim hediye etti. Şöyle bir çakım var. Onu da kınına koyalım. Burada bir çayım var. Biraz çay alıyorum yanıma. Şekerim var. Bu kabın içine şeker koyuyorum. Baharat önemli değil. Bunları her zaman alabilirsiniz. Şimdi şuna gelelim arkadaşlar. Şöyle bir tüpüm var. Bu tüple ne olur demeyin. Bu tüpü yaklaşık bir yıldır kullanıyorum. Yani haftada bir olmak kaydıyla kullandım. Ara ara kullanıyorum. Gerçekten çok güzel. Şöyle de bir başlığı var. Bunu buna geçiriyorsunuz. Bittiği zaman şöyle tekrardan satın alabiliyorsunuz. Bu da sıfır. Bunu hiç kullanmadım. Fiyatları biraz eskiden daha ucuzdu. Tabii ki her şey arttığı için bunun da fiyatı arttı. Ama bu güzel, gerçekten güzel. Yani hiç beni yarı yolda bırakmadı. Hiçbir sıkıntısını görmedim. Yıllardır kullanıyorum onu. Şöyle bir yemek setim var. 3 parçadan oluşuyor. Şurayı açtığımda bu sapı biraz garip. Evet. Şöyle bir tava. Tava şeklinde. İçinden tekrar şöyle bir küçük tencere diyelim. Böyle bir tencere çıkıyor. Bunu da katlıyorum.
Sonra daha derin bir tencerem var. Bunları da kullandım. Bayağı kullandım. 2-3 ay oldu alalı. Hiçbir bana kötü yanını görmedim. Güzel, gayet güzel. Hem de yer kaplamaması çok iyi. Bakın küçücük oluyor. Bu şekilde böyle bir yemek malzemelerim var. Burada bir demliğim var arkadaşlar. Bir saniye. Böyle Orkamp'ın bir demliğim var. 1,5 litre. Öyle miydi? 1 litre de olabilir. Tam hatırlamıyorum şu anda. Bunu da alalı bayağı oldu. Güzel. Üstten saplı olması çok iyi. Çünkü burada yandan saplı olduğu zaman ateşte eriyor. Bu üstten saplı olduğu için çok güzel. Hiçbir sıkıntısını görmedim. Ağzı falan, yani şu kısmı da büyük. Rahatça dökülüyor. Böyle de bir taşıma filesi, muhafaza kabı var. O da iyi. Şöyle bırakalım. Şöyle bir şişeye yağ koyuyorum. Yağ götürüyorum arkadaşlar gittiğim yere. Dediğim gibi tekrar bir bardak çıktı. Böyle bir kuksa bardağım var. Bunu hazır aldım. Üstüne de işleme yaptırmıştım bu şekilde. İtfaiyeciyim. O yüzden bunu böyle yazdırmıştım. Hoşuma gitti. İki tane böyle kaşığım var. Bunları da koyalım. Böyle bir katlanır ilistirim var. İlistir diyorum ben buna ama farklı ismi var mıdır bilmiyorum. Plastik. Yer kaplamıyor. Böyle bir ilistirim var. Süzgeç yani. Süzgeç de diyebiliriz. Böyle bir emaye bardağım var. Bunun içinde noodle falan yemesi güzel oluyor arkadaşlar. Noodle yapabilirsiniz. Bayağı derin. Yarım litre falan bu. Şöyle küçük küçük baharatlıklar almıştım. Ya baharatlar aldım daha doğrusu. Bittikçe evden dolduruyorum. Burada bir tuzum var, kekiğim var. Birkaç farklı baharatım daha var. Böyle bir çatal kaşık setim var. Bu güzel. Bunu pek kullanmıyorum ama kullanışlı, güzel. Yani her şeyi bir arada bunu kullanabilirsiniz. Av malzemecilerinde falan bulabilirsiniz bundan. Düdüğüm var her ihtimale karşı. Şöyle kahvemizi atalım. Şöyle de bir ateş yüzlü ızgaram var. Bu da güzel arkadaşlar. Altına ateşi yakıyorum. Üstünde istersem mangal gibi kullanabiliyorum. Şöyle göstereyim. İstersem de bir ocak gibi kullanabiliyorum.
Malzemelerim bunlar arkadaşlar. Unuttuğum malzemem var sanırım çünkü bu kadar az değildi. Ben de öyle tahmin ediyorum. Şimdi videoyu durdurayım ben bir. Bu çadırı falan kurayım buraya. Şöyle güzel bir kamp atıyormuş gibi bir görüntü elde edeyim. Sonra videoyu tekrar devam ettireyim. Evet arkadaşlar. Çadırı kurdum. Bakın görünüşü böyle. Şöyle göstereyim. Şimdi şöyle açıyoruz. Buraya bunları koydum uçmasın diye. Bakın orada lambayı asmak için yer var. Tulumum böyle. Matım da böyle. Lambam, kazmam tekrar. İşte ızgaram, kamp lambası. Masam bu arkadaşlar. Masam böyle görünüyor. Güzel. Bayağı da malzeme tartıyor. Şöyle. Sandalyem de bu. Sandalyem de güzel. Dayanıklı, öyle biraz kullandığın zaman kırılacak bir şey değil. Bayağı dayanıklı. Bayağıdır da kullanıyorum. 3-4 aydır kullanıyorum. Evet arkadaşlar, dediklerim bunlar. Benim malzemelerim bunlar. Şuraya da tripodumu kurdum. Bu da buradan çekiyor. Bunun da görüntüsünü bilgisayara aktarıp bakacağım. Malzemeleri kurarken ki, bu çadırı falan kurarken ki aşamayı bununla kayıt altına aldım ama pek önemsemedim. Yani şey yapamadım. Açısını ayarlayamıyorum. Çünkü direkt önünde falan kurmaya başladım. Ben bu telefon rahat oluyor. Bu göğüs aparatı da bayağı güzel oldu. <coughs> Şimdi böyle bir yerde piknik yapacağım. Şu an kamp yapmayacağım. İsterseniz de yakın bir zamanda kamp videosu çekmeye çalışırım burada yine. Yaşadıklarımı da anlatmış olurum. Yorumlarda belirtirseniz arkadaşlar izlemek istediğiniz içerikleri, görmek istediğiniz şeyleri veya benim eksik malzemem varsa mesela söyleyebilirsiniz. Malzemeler bunlar. Evde birkaç malzemem daha var diye düşünüyorum. Biraz aceleyle çıktım. Eksik malzememi eğer görüyorsunuz söyleyebilirsiniz. Bunu da alırsan iyi olur gibisinden. <coughs> Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, hatta arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sizler bana destek verdikçe ben de kendimi geliştirmiş olurum. Eksik yanlarımı söyleyebilirsiniz. Güzel olmayan yerleri belirtirseniz ben de ona göre kendimi geliştirmiş ve değiştirmiş olurum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.